Gel aha hadi. Kule burada. Kuleye gel kafa at. Lan harbi kuleye kafa mı attı o? <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strike of Kings'i inceleyeceğiz. Peki nedir bu Strike of Kings? Strike of Kings, Riot Games'in sahibi olan Tencent tarafından Türkiye'de 15 Ocak tarihinde hani Türkiye'ye gelen 5'e 5 bir mobil MOBA oyunudur. Yanlış duymadınız, mobil MOBA oyunudur. Ben şahsen gerek grafiklerinden gerek oynanış tarzından çok fazla keyif aldım. Bakalım neler varmış bize Strike of Kings'in sunduğu. Market tarafından hero'ları görebiliyorsunuz ve buradan hero'ları alabiliyorsunuz. Burada hani skinler, arkana dediğimiz yani rün sistemi, o da hemen şurada bulunan 6. level'da açılan ve daha sonra sizin istediğiniz karakterlere belirtebileceğiniz, sokabileceğiniz bir sistemdir. Burada benim şu an iki sayfam var ve ben bunların bir tanesini, yani ikisini de aslında ADC'lere göre yaptım. Çünkü ben daha fazla ADC seviyorum. Beceriler kısmı yine level'lar üzerine gelen, örnek olarak yine LoL'deki gibi, ki gerçekten tekrarlıyorum. Oyun LoL'ün gerçekten cep versiyonu. İnternetiniz olan her yerde büyük bir kolaylıkla girebileceğiniz, hani 5'e 5, 1'e 1 veya 3'e 3 maçlar atabileceğiniz basit bir oyun. Burada aslında şöyle bir şey var. Oyunda en sevdiğim yerlerden bir tanesi kesinlikle fair play olması oyun içerisinde. Yani yeteneği olan kazanır. Pay to win kesinlikle ve kesinlikle değil. Kükreme, şaşırt, kışkırt, şifa. Aynı dediğim gibi LoL'de bulunan sistemin biraz daha benzeri, biraz daha değiştirilmiş sistemi. Örnek olarak mesela takım tarafında 99 kupona direkt olarak klanınızı kurabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızla bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Örnek olarak All Star Helios var. Adamlar 150'ye 146 zaten, daha ne olsun. Silahlar kısmında da istediğiniz, örnek olarak ben Violet seçtim. Violet benim favori karakterlerimden, favori hero'larımdan bir tanesi. Burada istediğiniz gibi build'inizi yapabiliyorsunuz. Ben iki tane item değiştirdim. Bunlar benim için daha önemli çünkü neden? Zırh delme veriyorlar. Ben bir ADC'yim. Şimdi eğer oyunu beğendiyseniz aşağıdaki indirme linkinden oyunu indirebilir, bana katılabilirsiniz. Babalar gibi gördüğünüz gibi ben burada yine RageGod'ım. Oyuna girdiğiniz gibi beni bulmayı unutmayın. Hadi şimdi maça girelim. Burada modlardan bahsetmiştim demin size. Burada görebiliyorsunuz. Abyss var. Vadi çarpışması 3'e 3. Tekli savaş 1'e 1. Yani arkadaşlarınıza yine burada tek atabilirsiniz veya tek de yiyebilirsiniz. Direkt girelim Büyük Savaş 5'te 5 bölümüne. Bu arada size biraz Ranked maçlardan bahsedeyim. Hazır maç şimdi gelecek zaten. Ranked 4 tane hero'nuz olduktan sonra istediğiniz gibi girebildiğiniz daha birinci sezonunda olan eşleştirme sistemleri. Ben henüz Ranked'a girmedim. Bir dahaki bölümde Ranked maç yapacağız. Ranked'da tek atacağız. Tek. Ve direkt olarak maçımızı buldu. 30 saniye kadar kısa bir süre içerisinde. Hadi bakalım beyler, hazır. Yardırıyoruz. Coşturuyoruz. Hırr diye ıstırıyoruz. Hadi bakalım.
Direkt. Hadi sen gel. Buradan istediğiniz gibi zaten karakterleri görebiliyorsunuz. Skinler var. Bakalım bizim takımımızda kimler gelecek şu an. Bir tane tankımız var. Tamam. Bir tane kerimiz var. Bir tane daha ADC kerimiz var. Bir tane daha ADC kerimiz var. Daha ne olsun? Hiç Magic Power'ımız olmasın zaten. Şurada istediğiniz gibi sahip olduğunuz karakterlerin ve şöyle bir şey olacak. Bu hafta sonundan itibaren 2 hafta boyunca Türkiye'ye özel bütün karakterler açık olacak. Girin, gönlünüzce oynayın. Beni de ekleyin. Birlikte oynayalım. Ben daha çok fazla ilerleyeceğim bu oyunda. Hadi bakalım, Arkana'yı yani rünleri birinci sayfadan seçtim zaten. Şunu kullanalım. 10 saniye. Bak bak ablaya bak ablaya. Şş. Bu kasabada biz yabancıları sevmeyiz gülüm. Hani bu oyun nasıl da yeni çıktı. Oyunu en başta öğrenirsem direkt diyebilirim ki yiyorsa hadi gel. Kings of Strike'a gel hadi. Tarzında rahat. Hadi bakalım. Şurada şöyle bir özelliğimiz de var. İsterseniz takım arkadaşlarınızla sesli konuşabiliyorsunuz. Hani bu da bayağı sağlam bir şey. Hani LoL'de şu an böyle bir özellik yok. Mesela. Hadi bakalım. Şimdi yine dediğimiz gibi 3 tane lane'imiz var. Yine ormancı yok tabii şu an aramızda. Burada bak karşıda ablacık Magic Power'ı almış.
Let me take the shot.
Violet'in şimdi biraz skill'lerinden bahsedeyim. Ben size şuradan Vayne tarzında atlayıp kelebek gibi uçup arı gibi sokuyor. Hayır ablacım yapma. Ablacım yapma. Şuradan
Acquiring target.
gelsene. Istırayım mı? Istırayım mı? Gel. Kaçırdık. Kritçim sen biraz gelir misin? Bir şey konuşacağım. İlk kanı helal olsun. Adamımız döktü. Dur bakalım. Şuradan güç diyelim. Can ve mana yenilenmesi alıyorum burada ben zaten. Oho! Abi yardırdık gidiyoruz. Ultiyi de açtık mı? Ablacım sen biraz korkça. Aa! Hayır hayır hayır, şaka yaptım. Bunların hepsi bir şakaydı sana. Lanet olasıca pislik. Hayır! Son saniyede kurtuldum var ya. Hayır öldürme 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 yavrum, öyle şeyler yok, öyle şeyler yok, öyle şeyler yok. Of course you can take the shot.
Let me take the shot.
Üstte ayıp olmuyor mu sence de ya biraz? Oho, Mama Chicorito, el buongiorno. Come here. Şuradan bir vursam. Hiçbirinize gitmese.
Unstoppable. Yok artık. Ne yapıyorsun sen dedi LeBron James. Hayır şaka. Abla bunların hepsi şaka ya. Niye sen bakıyorsun bana şaka? Aa, aşk olsun sayın abonemiz. Hırkız hırkız bunlar, hırkız. Adam çalıyor acımadan ya. Böyle şeyler yapılır mı? Yapılmaz arkadaşlar. Siz de yapmayın. Çalmayın. Bırakın kim hak ediyorsa o alsın, değil mi? İtneler çaldılar direkt ya. Şimdi siz oyunda şu an çalan müziği duyabiliyorsunuz. Bu oyundaki müzikleri Hans Zimmer diye bir abi yapmış. Canlı orkestra kaydında. Şimdi kimdir bu Hans abi? Diyeceksin ki abi ne bileyim ben Hans'ı. Hans abimiz bizim, bir saniye verelim.
I always find
Karayip Korsanları'nın efsane müziklerini, Inception'ın, daha yeni çıkan vizyondaki birçok filmin eski ve yeni müziklerini yapan abi. Yani düşünün, bu böyle bir olay. Gülüm yaklaşsana hele be abi.
I never miss a shot.
Hayır, hayır! Ama ayıp olmuyor mu abla? Hayır hayır hayır, gelme abi, gelme yani, gelip ne yapacaksın? Ya al sana bir roket. Mutluluklar dileyim ben size. Şuradan da al babalar gibi botunu. Geç baba, geç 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 geç. En güzel özelliklerinden bir tanesi de şu. Base'e gitmek zorunda değilsiniz item için. <clears throat> Direkt yan taraftan seçiyorsunuz ne almak istediğinize göre. Build'inizi de dediğim gibi kendiniz şuraya tıklayarak da yapabiliyorsunuz. Karşınızdakinin ne çıktığına bakarak. Ben babalar gibi birazdan Omni çıkacağım mesela. Ondan sonra herkesin beynini dağıtacağım. Onlar beni hala orada zannediyorlar zaten. Manyak mıyım ben? Kaçacağım tabii ki de. Ama üstad ayıp ayıp pislik ayıp.
I never miss a shot.
Gel bur. Aa, sen ölmedin mi? Hayda abi. Çok efsane bir dayak yedim orada ya. Hatta bütün takım dayak yedik neredeyse orada olan. Bakalım abla burada ultisini kullanmış. 1.6K vurmuş bana. Helal olsun. Sen gel bakalım kök.
I never miss a shot.
Hayır, hayır. Abi siz ne kastınız 2,5 saniye içerisinde? Kardeş sen gelme benim peşimden. Üzülürsün. Yakalayamazsın yani. Biliyorum yakalayamayacağını. Gel aha hadi. Kule burada. Kuleye gel kafa at. Lan harbi kuleye kafa mı attı o? <laughs> Tır ya. <laughs>
Let me take the shot.
O siz bu oyunu böyle oynamayın. <laughs> Haydi. Oğlum bunlar patates ederler o çocuğu. Gel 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 yaklaş.
It's all skill.
Hayır kaçma. Gitme. Sana muhtacım. Gel buraya. Oğlum gel ya. Ne olacaktı gelsen şuraya. 2 saniye öleceksin ya. Şuradan babalar gibi girelim bir genge. Bunları bir parçalayalım. Helal.
Acquiring target.
Harikasın, harikasın. Dağıtın şunun beynini. Hadi hayırlı olsun, geçmiş olsun. Bu kadar baba. Bu kadar. Rahat. Easy game, easy life. Oyun tamamen fair play abi. Yetenek kimdeyse o kazanır. Direkt olarak. Aa, orta düzey bir 36 daha 900. Şimdi ben kaç maç daha atarım? 15 çok rahat olurum. MVP bu abi işte hani hak etmemiş de ulan 9-4-6 ne? Babalar gibi 5-1-1 var burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıda indirme linki mevcut. Oyunu indirin, gelin beraber oynayalım. RageGod. Tekrardan şuradan gösteriyorum. RageGod. Daha bronz 300. Onu çok karıştırmayın. Hallederiz. Hadi bay bay.